Şu anda aramızda Seyhan Belediye Başkanımız Akif Kemal Akay, Çukurova Belediye Başkanımız Soner Çetin, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar buradalar. Belediye başkanlarımız adına Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Arkadaşlar sela okunuyor. Yanlış anlamayın. Evet. Çok değerli il başkanım, değerli milletvekillerim, değerli belediye başkanlarımız, örgütün her kademedeki temsilcileri, değerli kardeşlerim, bizi bugün kuruluş yıldönümümüzde gelerek kuruluş yıldönümümüzü kutlayan Demokrasi Partisi yöneticileri, il başkanı, il başkanları, Saadet Partisi İl Başkanı, İYİ Partisi İl Başkanı, EMEP İl Başkanı, İnsan Hakları Başkanı, eğer eksik söylediysem mazur görün. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum değerli kardeşlerim. Şimdi efendim İYİ Parti dedim sen. İYİ Parti de söyledim, evet. Şimdi gitti Göktürk Bey. Değerli kardeşlerim, bakın bu tablo iktidar tablosu. Ama bu iktidar tablosundaki heyecanı bugün yansıtmadığınızı görüyorum. Bu tabloyu görüp ciddi biçimde heyecanlı olup bu tabloyu da yansıtmanız gerekiyordu. Bunu biraz eksik gördüm, kusura bakmayın. Nacizane biraz il başkanlığı örgütten gelmiş birisi olduğumuz için bunu söyleme hakkını görüyoruz. Çok uzun konuşmayacağız ama şunu söyleyeyim. Mehmet abimiz konuştu biraz önce. Hepimiz çok dikkatle dinledik. Dikkatle dinlemeyen bazı arkadaşlarımız da vardı. İl başkanımız da dikkatle dinlemeyen bazı arkadaşlarımız vardı. Oysa Cumhuriyet Halk Partili herkes 95 yılını bu partiye vermiş bir abimizi dikkatle dinlemeliydi. İl başkanımız da dahil. Özür diliyorum. Biz biraz daha bu işlere dikkat etmeliyiz. Bize yakışan budur. Ve misafirlerimiz var. Misafirlerimize de, eski yöneticilerimize, il başkanımıza, belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize ne kadar kıymet verdiğimizi burada göstermemiz lazım. Her yerde göstermemiz lazım.
Evet, evet duydum. Duydum kıymetli kardeşlerim. Şimdi gerçekten gözlerim yaşardı ben Mehmet abi izlerken. Son dönemine rastladım ben. Anibal abi il başkanıydı. Abeydullah Solçi sağ yanımda duruyor. Bizim il başkanımızdı. Ben saymandım. Sonra Gençlik Kolları Merkez Gençlik Kolları Başkanlığı'na atadılar beni. Fevzi abiyle de birlikte çalıştık. Rahmetli Ahmet abiyle de şehitimiz biliyorsunuz. O döneme denk geldik. Ve gerçekten o dönemi biz arıyoruz. Çünkü iktidar böyle olunur. İktidar bir siyasal harekete inanır insan ve bir siyasal harekete Türkiye'yi kurtarsın diye can siparhane çalışır. Ve elbette o iktidarın nimetlerinden faydalanmak ister. Bu son derece doğal. Ben ona asla karşı çıkmıyorum. Bunu yanlış anlamayın. Ama eğer bu ülkenin kurucu partisi, demokrasi kuran partisi, aydınlık Türkiye'yi kuran partisi, Türkiye'nin buradan uzaklaştığında tekrar bunları geri getirecek parti Cumhuriyet Halk Partisi ise bizim bu disiplinle, bu anlayışla çalışmamız lazım. Biz seçtikleriniz hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Elbette gece gündüz çalıştınız, yemediniz içmediniz, bizleri seçtiniz. Bizden de beklentileriniz olması son derece doğal. Bunları zaman zaman sizin arzu ettiğiniz gibi yerine getiremeyebiliriz. Zaman zaman yanlış da yapabiliriz. İnsanız sonuçta. Hissi davranabiliriz. Bize örgütlerde karşı çıkanlara zaman zaman belki aksi de davranabiliriz. Hoş, bunu yapmamaya çalışıyoruz ama bütün bunların hiçbirisi burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne inanmış, Atatürk'e inanmış hiç kimsenin bunları sorun etmeden çalışması gerekir. Ve arkadaşlar, hepiniz için söylemiyorum. Bütün parti için de söylemiyorum. Hazır sizi burada buluşurken söyleyeyim. Bakın danışmalar oluyor. Yakında danışmalar olacak. Bizi orada nasıl eleştirirseniz eleştirin. Kabulümdür. Çıkıp biz cevap veririz. Haklı da olabilirsiniz. Haklı olduğunuz yönler de vardır. Ona bir itirazım yok. Elbette. Herkes bizim gibi düşünecek diye bir kayda yok. Ama sadece orada eleştirin. Sadece orada eleştirin. Şimdi burada Çukurova'da bir çocuğunu sokmuş. Seyhan'da bir çocuğunu sokmuş. Üçüncü çocuğunu bana işe girdiremeyen adamın beni eleştirmeye hakkı yoktur. Yoktur. Bunu da elinden tutup partiden atacaksınız. Yok öyle bir şey. Şimdi siyasal iktidar demin il başkanımız söyledi. Ters yüz etti her şeyi. İnsan hakları gitmiş, demokrasi gitmiş.
Ekmek gitmiş ekmek. İşsizliği %8'den 30'a çıkan bir siyasal parti, bir iktidar var. Onun işsizliği bu kadar arttırdığını, işsizliğin çok zor olduğunu konuşmuyorsunuz. Zeydan Karalar işsizliği çözemedi diye Zeydan Karalar eleştiriyorsunuz. Ya da Soner ya da Akif abi. Bu olmaz. Değerli kardeşlerim. Olmaz. Ve asla şunu unutmayın. Bu dönem farklı bir dönem. Bizi destekleyen dostlarımız var. Demokrasi, Halkın Demokrasi Partisi var. İYİ Parti var. Saadet Partisi var. Öbür bileşenler var. Yani laik demokratik cumhuriyeti, hukuku, adaleti düşünen herkes bizi destekledi. Çok ortağımız var. Diyorlar ki Zeydan Karalar MHP'li alıyor. Kıymetli kardeşlerim, bakın İYİ Parti'nin tabanının %70'i MHP'li. Adamların bir kontenjanı var. Onlar bize veriyorlar, biz alıyoruz. Doğru. Ama ben Seyhan Belediyesi'nde 1000 tane adam aldım. Gösterin 3 tane MHP'li, şimdi istifa edin ben. O başka bir şey. Bunu anlayışla karşılayacaksınız. Şimdi Diyanet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü Diyanet Başkanı eleştirecek. Siz ona bir şey demeyeceksiniz. Seçtiğiniz insanlara laf söyleyeceksiniz. Olmaz arkadaşlar. Oturduğunuz kahvede, oturduğunuz mekanda, oturduğunuz yerde onur duyarak, gururla Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatacaksınız. Ve diyeceksiniz ki bu ülkenin kurucusu Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu ülkenin ekonomisinin kurucusu da Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Türkiye'yi oluşturan, var eden bütün kuruluşları, Sümerbank, Ziraat Bankası, İş Bankası, Etibank, aklınıza ne gelirse, şeker fabrikaları kim kurdu? Cumhuriyet Halk Partisi kurdu. Siyasal iktidar ne diyor? Ben yerli milliciyim. Ben neyim? Ben yerlici millici değilim. Ya bütün yerlileri, milli imkanları satan sizsiniz. Siz onu orada savunmayacaksınız, başka şeyler konuşacaksınız. Vatandaşın dikkatini bu siyasal iktidarın yaptığı olumsuzluklara yöneltmek durumundasınız. Sizin göreviniz bu. Hepimizin görevi bu. Bizim görevimiz ulu orta kahvede seçtiklerimizi eleştirmek değil arkadaşlar. Gelin benim odamda ben eleştirin. Soner eleştirin. Akif abi eleştirin. Danışmada eleştirin. Ama Face'te yazmayın. Yıllardır söylüyorum. Bir başka anlamları söylüyorum. Uyanlar var, uymayanlar var. Yapmayın arkadaşlar. İktidara yürüyoruz. İktidara yürüyüşte insanların dikkatlerini siyasal iktidarın yaptığı olumsuzluklara yöneltin. Onların dikkatini çekin. Ve inanıyorum tabii ki bunu hep aşacağız.
Ben hep inandım. Halkıma hep inandım. Size hep inandım. İnanarak yola çıktık. Kazandık, yine kazanacağız. İlk seçimde biz iktidar olacağız. İktidar olacağız. İktidar olacağız. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi yetmeyen imkanlar, şimdi yetemeyen imkanlar, atanamayan öğretmenler, giremeyen arkadaşlar devlet dairelerine o zaman girecekler işte. O zaman pastamız büyüyecek, pastamız. Yetmeyen pasta şu anda büyüyecek. Belki hepimize yetmeyecek ama bundan çok daha fazla insanlara yetecek. Biz oraya odaklanalım. Oraya odaklanalım. Karşımızda ucube, bizi uçuruma götüren bir siyasal iktidar varken başka şey konuşamayız hiçbir yerde. Değerli kardeşlerim, ben hepinizi en derin sevgilerimle selamlıyorum. Ben hepinizi çok seviyorum. Öyle davrananları da çok seviyorum. Ama bunu söylemek bir abi olarak, bir il başkanlığı yapmış bir kardeşiniz, bir abiniz olarak, Büyükşehir Başkanlığı'na seçtiğiniz biri olarak, içinizden biri olarak bunları söylemek durumundayım. Dikkatimiz iktidar. Hedefimiz iktidar. Tekrar Atatürk'ün ayarlarına bu ülkeyi döndürmek zorundayız. Var mı başka çare? Adres var mı başka? Adres sizsiniz. Güvenin kendinize. Güvenin kendinize değerli kardeşlerim. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Hepinize en derin sevgilerimi kuruyorum. 9 Eylül ruhu canlansın. Hiç hiç gitmesin arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun.
Değerli takipçilerim, ben bu canlı yayını Adana İlk Gün Haber Gazetesi adına çektim.
Dayanışma yaşatır, kadın mücadelesi yaşatır diyerek alanlarda kadın
Hepinize saygılar.